Osmanlı Kültür Uygarlık sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda 15 sorunun çözümünü detaylı bir şekilde yapmıştık. Şimdi diğer 15 sorunun çözümünü yapacağız. Tabi her zaman olduğu gibi detaylı bir çözüm yapmaya çalışacağız. Umarım sizler için de soru çözümü, sınav çalışmaları iyi gidiyordur diye düşünüyorum. 16. soruya bakalım. Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisi kapıkulu ocaklardan biri değildir? Şimdi sevgili dostlar, Osmanlı Devleti'nde bakın. Özellikle Kapıkulu, bakın Kapıkulu ordusu ile eyalet ordusuna dikkat etmenizi istiyorum. Bak bunlar kara ordusunun birliklerdir. Kapıkulu ordusu ikiye ayrılıyor. Piyadeler, bakın piyade ve süvariler deniliyor. İkiye ayrılıyor. Bir de eyalet ordusu var. Bak piyadelerde kimler var biliyor musunuz? Acemi olanlar ocağı, lamcılar, Yeniçeri askerleri, bostancılar, topçu hoca, top arabacılar, bostancılar. Bak bunlar piyade. Süvarilerde ise sağ sol garipler var. Sağ sol urfeciler, silahtar sipahlar var. Geriye kalan hocam bak tımarlı sipahiler, azaplar, derbentçiler, beşliler, voynuk, mortolos ya da farisanlar ya da arkadaşlar tokatçılar denir. Bunlar da eyalet ordusudur. Şimdi bize demiş ki Kapıkulu ocaklarının biri değil. Kapı, o zaman biz buraya bakacağız. Yeniçeriler neredeydi? Piyadelerdeydi. Cebeci Hoca silahlardan sorumlu piyade kısmındaydı. Topçu Hoca o da piyade kısmındaydı. Silahtarlar o da Kapıkulu'na giriyor. Ama Kapıkulu'nun süvari kısmına giriyor. Silahtar, sipahlar değil mi? O yüzden bak bu dörtü de Kapıkulu ordusuna giriyor ama yayan müsellem ordusu eyalet ordusuna girer. Cevap E seçeneği olacak. Özellikle tabloyu iyi çalışın. Bu ordu teşkilatı ile alakalı bol bol soru sorulmaktadır. Osmanlı toplumunda şehirlerde ve taşrada çeşitli sosyal ve mesleki grupların seçkinleri arasında yer alır. Vergilerin belirlenmesi ve toplanmasına görevlilere yardımcı olurlardı. 18. yüzyılda giderek güçlenip siyasi alanda da söz sahibi oldular. Özellikle sevgili arkadaşlar burada bahsedilen temel unsur tabii ki de arkadaşlar ayanlardır. Ayanlar aslında toprak ağalardır. Özellikle Osmanlı Devleti'nde tımar sistemi zayıflayınca Osmanlı neye geçti? İltizam sistemine geçti. İltizam sistemi neydi peki? Vergilerin ihale usulü toplanması. İhale kazanan kişiye biz mültezim diyorduk. İşte o mültezim toprak ağası oluyor. Zenginler oluyor ve sonra bunlar ayanlığa dönüşüyor. Bunlara ayan denilecektir. Hatta sevgili dostlar 1808 tarihinde Sultan II. Mahmud zamanında ayanların siyasi varlığı tanınıyor ve onlarla sened ittifak imzalanıyor. Güçleniyorlar artık. Hatta II. Mahmud diyor ki ben vergi oranlarını belirlerken size de danışacağım. Ayanları bir güç olarak görecektir. Cevabımız C seçeneği olacak.
Fatih Sultan Mehmet tarafından kurulan dönemin en üst dereceli medresesi aşağıdakilerden hangisidir? Fatih Sultan Mehmet döneminde kurulan en önemli üst düzey medrese Sahn-ı Seman Medresesi. Hatta bu medresenin açılmasına Ali Kuşçu etkiliydi. Bir önceki videoda vardı Ali Kuşçu arkadaşlar. Ali Kuşçu Akkoyunlardan Osmanlı geçmişti. Burada ekstra detay bir bilgi vereceğim size. <laughs> Vergi diye bir kelime çıktı ağzımdan. Demek ki vergi vermeyi çok seviyoruz. <laughs> Şimdi bakın. Sahn-ı Seman Medresesi'ne öğrenci yetiştirmek için Tetime medreseleri oluşturulmuştur. Tetime medreseleri Sahn-ı Seman'a öğrenci yetiştirmek için kurulan eğitim kurumlarıdır diyeceğiz. Yani lise seviyesindeki kurumlar olarak bunu düşünün. Bunu yüksek öğrenim seviyesindeki kurum olarak düşünebilirsiniz. Osmanlılar zamanında yoksullara yemek verilen yer aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar tabhane misafirhanedir. Sebil çeşme gibi düşünün. Darüşşifa hastanedir zaten. Medrese eğitim, din hizmetleri verildi. Cevap imaret olacak. İmaret yoksullara yemek dağıtımının yapıldığı yerdir. Zaten bak imaret son neyle bitiyor? Etle bitiyor. O yüzden yoksullara yemek verilen yer imaret ya da imarethane <clears throat> diye de yazılır. İkisi aynı şeydir. Osmanlı Devleti'ne aşağıdakilerden hangisi vergi vermekle yükümlüdür? Bir kere sevgili dostlar, vergi vermeyen sınıfa, yönetici sınıfa biz beraya demiştik. Beraya yönetici sınıftır. Beraya vergi vermez. Hatta beraya sınıfı sefilme, kalime diye üçe ayrılmıştır değil mi? Şimdi bakın tımarlı sipahi, müderris, kadı, defterdar. Cevap reaya olacak. Arkadaşlar reaya sürü demek aslında. Yani reaya köylü, yönetilenlerdir. Reaya yönetilen olduğu için yönetilenler vergi verirdi. Yönetenler vergi vermezdi. Osmanlı Devleti'nin kuruluş ve yükseliş döneminde oluşturduğu kültürde yaşam tarzı ve inanışlardan hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Eğer bir önceki videoyu izlediyseniz ben orada bu kalıp sorudan bahsetmiştim. Dedim ki buna benzer sorular soruluyor. Yani böyle bir soru görürseniz 1, 2, 3 deyin, tamam mı? Asya Türkleri. Şimdi Asya Türkleri ne oluyor? Örfi hukuk oluyor. Örfi gelenekler oluyor. Müslümanlar diyorsa şer'i hukuk, şer'i uygulamalar aklınıza gelsin. Fethilen bölgedeki uygulamalar. Bu üçü de Osmanlı Devlet sistemini, Osmanlı hukuk sistemini oluşturan etkenlerdir. O yüzden yanıtımız E seçeneği olacak sevgili dostlar. Cevap E seçeneği. 1, 2, 3. Üçünü de alırız. Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Hümayun üyelerinden Reis-ül Küttab zamanla aşağıdakilerden hangisine dönüşmüştür? Şimdi bir kere sevgili dostlar, önce nişancıyı bilelim. Sevgili dostlar, nişancı iç dış yazışmadan sorumlu divan üyesidir. Ama <clears throat> 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin Avrupa ile ilişkilerin gelişmesinden dolayı Reis-ül Küttablık kuruldu. Reis-ül Küttab neyden sorumludur?
Dış işlerden sorumludur. Bugünkü Dışişleri Bakanı aklımıza gelsin. Şimdi bakın Reisül Kütaplık nişancından ayrıldı ve sevgili dostlar 2. Mahmut döneminde ise divan örgütü kaldırılıp yerine nazırlıklar kurulduğu için Reisül Kütaplık da neye dönüştü? Hariciye Nazırlığına dönüştü. Maarif Nazırı Milli Eğitim Bakanlığı'dır. Maliye ekonomi zaten. Dahiliye İçişleri Bakanlığı'dır. Tamam, bu da İçişleri Bakanlığı oluyor. Dışişleri diyorsa Hariciye Nezaretidir. Bunu şöyle de sorabilir. Hangi padişah bu uygulamayı getirir derse Kaldıraç Mahmut aklımıza gelecek. Yani 2. Mahmut aklınıza gelsin. Okey. 23'e bakalım. Osmanlı Devleti'nin esnaf ve teşkilatın usta sayısını sınırlı tutmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Bak Osmanlı ne yapıyor? Esnaf teşkilatın usta sayısını sınırlı tutuyor. Bak usta sayısını neden sınırlı tutarsınız arkadaşlar? Burada dengeyle alakalı. Yani ekonomik dengeleri sağlamakla alakalı. Yani arz talep dengesine dikkate almak gerekir. Şimdi bir bölgede usta çoksa ne olur arkadaşlar? Yani ustalar zarar eder, değil mi? Şimdi o yüzden Osmanlı Devleti bu usta sayısını sınırlı tutmasının sebebi arz talep meselesidir. Cevap eşik olacak, ürün arzının talebe göre ayarlanması. Cevap eşik olacak. Ha burada arkadaşlar size ekstra bilgi vereceğim. İaşecilikten bahsedeceğim. İaşecilik nedir? Sevgili dostlar, iaşecilik Osmanlı Devleti'nin piyasada uygun fiyata kaliteli mal bulundurmasıdır. Piyasada fazla mal bulunursa o mal değersizleşir, çok ucuzlar. Bu sefer üretici zarar eder. Piyasada mal az bulunursa bu sefer tüketici o mala ulaşmakta zorlanır. Ürün kara borsaya düşer. Bu sefer yine sıkıntı çıkar. O yüzden Osmanlı bunu dengede tutmaya çalışıyor. Yani diyor mal ne çok olsun ne de az olsun piyasada. Arz talebe göre bulunsun. Buna iaşecilik diyoruz sevgili dostlar. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlılar'da ilmiye sınıfına üye değildir? Şimdi sevgili dostlar zaten Seyfi, ilmi, kalime diye biz üçe ayırıyoruz ya BRY sınıfını. Bak ilmiye sınıfı derse ilmiye sınıfı ulemadır arkadaşlar. Tamam, ulemadır. İlmiye sınıfının üyeleri kimler olur? Bak ilmiye sınıfı bir kere şunu bilmenizi istiyorum. İlmiye sınıfındakiler din, eğitim, bak din, eğitim, bir de adalet yani hukuk işlerinden sorumludur. Tamam. Şimdi bak Şeyhülislam din işlerden sorumlu değil mi? İlmiye sınıfı. Kazasker eğitim, din işler, eğitimle hukuk işlerinden sorumlu gider. Nakıbül Eşraf kimdir? Hocam Nakıbül Eşraf Osmanlı Devleti'nde seyit ve şeriflerin kaydını tutan görevliydi. Seyit ve şerifler kimdi? Peygamber Efendimizin soyundan gelen kişilerdi. İşte bunun kaydını tutanlara Nakıbül Eşraf diyoruz. Bunlar secereleri incelerdi. Kadı zaten hukuk işleriyle ilgilenir. Cevap defter emini olacak. Hocam defter emini. Bak emin.
Emin, kapan emini, bahçe emini, defterdar emini, defter emini. Bak bunlar memur demektir arkadaşlar. Ya memurlar ya da vakanüvis resmi tarih yazıcısıdır. Ya da nişancı yazışmadan sorumludur. Defterdar mal işlerden sorumludur. Bunlar hepsi kalimiye sınıfına girer. Ama bu diğerleri ilmiye sınıfında yer alır sevgili dostlar. 24. soruyu da geride bıraktık. Osmanlı ordusunda görevli kapıkulu askeri birlikleri ve görevleriyle ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Bostancı saray hizmetlisi. Aslında <clears throat> bostancı sarayın güvenliğinden sorumludur diyeceğiz. Sarayın güvenliğinden sorumludur bostancı. Bu doğru zaten. Humbaracı topçu sınıfıdır. Humbaracı bombalardan sorumlu. Bombalardan. Humba, bomba düşün. Bir çeşit topçu sınıfı olarak düşünün. Cebeci ocağı nedir? Cebeci ocağı da silahlardan sorumlu. Silah yapım bakım onarımdan sorumlu. Bu da doğru. Cevap sadece 4 olacak sevgili dostlar. Neden? Sipah saray mutfağı görevlisi değil. Sipah ve silahtar kimdi bunlar? Padişahın silahından, padişahın çadırından sorumluydu. Saray mutfağı görevlisi değildir. Cevap C seçeneği olacak sevgili dostlar. Osmanlılar'da tımar sistemi çerçevesinde kullanılan çift veya çiftlik ifadesiyle aşağıdakilerden hangisi kastedilmektedir? Çift ve çiftlik derse bir önceki videoda bahsetmiştim. Yani eğer çiftlik diyorsa çiftlik arkadaşlar bir çift öküzle yani iki öküzle sürülecek araziden bahseder. Yani çift diyorsa bir çift diyor, yarım çift diyorsa bak yarım çift diyorsa yarım çift ne olur? Bir öküzle sürülecek araziden bahsediyor. O yüzden çift ve çiftlik ifadesi derse bir çift öküzle bir yılda işlenecek arazi. Yarım çift derse bir öküzle bir yılda sürülecek arazi demektir. Bu da çok güzel bir soruydu. Cevabımız E seçeneği olacak sevgili dostlar. Son 4 sorumuz kaldı burada bugünkü video için. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin <clears throat> Seyfiye sınıfı üyelerinden değildir? Şimdi Seyfiye sınıfındakiler askeri işlerden sorumlu. Yani savaşa gidenlerdi değil mi? Seyfiye sınıfı bak silahlarda yani eli silah tutan, kılıç tutan, tamam, ehli silah, ehli kılıç olarak bilinir. Seyfiye sınıfındakiler hocam bak sadrazam, padişah, beylerbeyi, sancakbeyi, yeniçeri ağası, kaptanı derya, topçu ocağındakiler yani bunlar savaşa gidiyorsa bunlar Seyfiye sınıfındadır. O yüzden Kapıkulu askerleri zaten banko bu. Seyfiye sınıfında yer alır. Sadrazam savaşa gidiyor, vezirler gidiyor, beylerbeyi gidiyor ama kazasker savaşa gitmiyor. Kazasker hangi sınıftadır? Kazasker ilmiye sınıfında yer alır. Yani ulema sınıfında yer alır. Cevap E seçeneği olacak. Bu da güzel bir soruydu.
Aşağıdakilerden hangisi vezirlerle devlet adamlarının ve seferde ordunun atlarını bakmak ve sair zamanlarda has, ahır ve çayır hizmetinde kullanılmak üzere gayrimüslimlerden tertip olunan özellikle Bulgaristan, Sırbistan, Makedonya, Taseli'de istihdam edilen askeri zümredir? Bu soru 2020, 2014 KPSS lisans sorusudur. Arkadaşlar <clears throat> Balkanlarda atların bakımından sorumlu olan çimleri biçen derse voynuk diyeceğiz. Tamam. Voynuk olmuş. Ula haberleşmeden sorumludur sevgili dostlar. Mortoros geçitlerden güvenliği sağlar. Geçitlerden güvenliği sağlar. Bu da Hristiyan bir birliktir. Mortoros arkadaşlar. Cerahor yok burada arkadaşlar. Levent zaten biliyorsunuz deniz ordusundadır. Deniz komutanıdır. Martorus burada yer. Miralay o da Osmanlı son dönemlerinde kaymakam olarak anılan yöneticiydi. Cevabımız Voynuk olacak. Ha bu arada arkadaşlar Mortolos, Voynuk, Cerahor. Bu üçü de Hristiyan birliklerdir. Bu üçü de nerede yer alır? Eyalet ordusunda yer alır. Cerahor da var arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz Cerahor çadır ve inşaat işlerinden sorumludur. Yani Martolos, Voynuk, Cerahor. Bu üçü de eyalet ordusunda yer alan birliklerdir. Hristiyan birliklerdir bunlar. Tamam. Zaten eyalet ordusunda arkadaşlar biliyorsunuz tımarlı sipahiler en kalabalık ordudur. Onun dışında azaplar var, delileri var, farisanlar var, bozanalar var, tokaçlar, deliler var, Cerahor, Voynuk, Mortolos bunlar hepsi eyalet ordusunda yer alır sevgili dostlar. 29'a bakalım. Aşağıdakilerden hangisi tımar sisteminin bozulmasını etkilediği gelişmelerden biri değildir? Bak ne demiş? Tımar sisteminin bozulmasını etkilediği gelişmelerden değildir. Tarım üretimi zaten azalır arkadaşlar. Celal isyanları çıkması, bu da tımar sistemin bozulması, Celal isyanları çıkmasına yol açar. Vergi gelirleri azalır arkadaşlar. Vergiyi az toplamaya başlarsın. Köylü toprağını terk eder. Sevgili dostlar, özellikle Celal isyanları sonrasında halkın köyden kente göç etmesine biz ne demiştik? Büyük kaçkın demiştik. Tamam mı? Büyük kaçkın nedir? Halkın köyden kente göç etmesi bu soruda soruldu. Cevap B seçeneği olacak. Uluslararası ticaret yollarının değişmesinin tımar sistemi bir alakası yok. Neyle alakalıdır bu? Osmanlı deniz, yani deniz etkisi azaltır. Yani Akdeniz'in önemi azalır. Bu tımar sistemini bozmaz. Tımar sistemi toprak sistemidir. Denizle bir ilgisi yoktur. O yüzden cevabımız B seçeneği olacak sevgili dostlar.
30'a bakalım. Osmanlı döneminde bir ustanın yanında çalışan çırağın o işte ustalaştı ve işi yapmada ehliyet sahibi olduğunu gösteren belge aşağıdakilerden hangi? Bu mezuniyet diploması gibi düşünün. Bunu biz icazet diyoruz sevgili arkadaşlar. İcazet bir diploma gibidir. Ferman padişahın yazılı emirlerdir arkadaşlar. Senet bildiğimiz senet. Hüccet bir hukuki davada öne sürülen belgedir. Kanıt niteliği taşır. Cevabımız C seçeneği olacak sevgili dostlar. Dükkan açma belgesi derse, yani lonca teşkilatının dükkan açma belgesi derse ona gedik diyoruz. Tamam. Gedik nedir? Dükkan açma belgesidir. Bu arada narhtan da bahsedelim. Narh nedir arkadaşlar? Narh fiyat belirleme. Yani tek bir fiyat belirleme. Bir ürün bütün piyasada her yerde aynıysa aynı olmasına, o fiyat aynı fiyattan satılmasına narh demekteyiz. O yüzden narh da tek fiyat belirtir. Gedik dükkan açma yetkisi de, ama bir işte ustalaştığını gösteren, oradan mezuniyet olarak kabul edilen belge icazet demekteyiz. Bunlara dikkat edelim sevgili arkadaşlar. Ekonomikle ilgili bu tarz sorular görebilirsiniz. Şimdi bir 15 soru daha çözdük. Osmanlı Kültür Uygarlığı'nın ikinci videosunu çektik. Videolar hakkındaki desteklerinizi de bekliyorum. Bir sonraki videoda kalan diğer 15 soruyu çözeceğiz. Bu şekilde ilerleme kaydedeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşürüz.